Duramayan kanamalarda ilk yardım nasıl yapılır? Öncelikle duramayan kanama durumunda turnike işlemi yapılması gerekmektedir. Turnike nedir? Nasıl yapılır? Bugün onu öğreneceğiz. Turnike işlemi öncelikle sekiz on santim arasında bir kravat, bez ya da tülbent yardımıyla yapılması gerekmektedir. Kesinlikle ip, tel gibi kesici, delici herhangi bir cisim kullanılmaz böyle bir durumda. Duramayan bir kanama oluştuğunda deri bütünlüğünün sağlam olduğu üst tarafa turnike işlemi yapılması gerekmektedir. Turnikeyi sıkıştırmak için bir kalem veya tahta kullanmamız gerekmektedir. Turnike işlemini şu şekilde yapabiliriz. Öncelikle diyelim kişide uzuv kopması varsa ya da kanama hiçbir şekilde durmuyorsa bir bez yardımıyla deri bütünlüğünün sağlam olduğu üst tarafına şu şekilde bandajı bağlıyoruz. Orta kısmına bir kalem ya da tahta koymamız gerekiyor. Kalemin iki tarafından bandajı geçirip düğüm atmamız gerekmektedir. Düğümü attıktan sonra kalemi çevirmemiz gerekiyor. Ne zamana kadar kalemi çevireceğiz? Kan duruncaya kadar bunu çevirmemiz gerekiyor. Kan durduktan sonra bu bu şekilde kalmıyor. Turnikeyi yaptığımız bölgenin üstünü örtmemiz gerekiyor kesinlikle ve turnikeyi yaptığımız saatte mutlaka kişinin üstüne yazmamız gerekmektedir. Çünkü kişinin de ilk yardım müdahalesini yapan kişinin de başına herhangi bir olay gelebileceğinden dolayı gelecek olan sağlık ekiplerinin turnikeyi saat kaçta yaptığınızı görebilmesi için mutlaka turnikeyi yaptığımız saati kişinin üstüne yazmamız gerekiyor. Şu şekilde sıkıştırdığımızda kan durduğunda her on beş veya yirmi dakikada bir turnikeyi açıp kapatmamız gerekmektedir. Eğer her on beş veya yirmi dakikada bir turnikeyi açıp kapatmazsak deri bütünlüğünün sağlam olduğu bölgede turnikeyi yaptığımız için geri kalan bölgede dokular oksijen almadığı için, hücreler beslenmediği için doku hasar görmeye başlar ve kişinin kolunun sağlam olan bölgeden itibaren kesilmesine sebep olabilirsiniz. O yüzden mutlaka turnikeyi yaptığımız saati kişinin üstüne yazmamız gerekmektedir. yüz on iki ekiple gelene kadar kişinin yanından ayrılmamamız gerekmektedir.